Duracell'in hazırladığı Duratalks'a hoş geldiniz. Bugünkü konumuz evde bebek güvenliği ve ev kazalarının önlenmesi. Konuğum Avrupa Pediatri Akademisi Halkla İlişkiler Koordinatörü, aynı zamanda Marmara Öğretim Üyesi Süleyman Yıldız. Süleyman Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bebeklerin oldukça meraklı olduklarını biliyoruz. Ancak bu merak bazen farklı tehlikelere de yol açabiliyor. Bize ev kazalarından, evde en çok rastlanan e, tehlikelerden bahsedebilir misiniz?
Tabii. Özellikle ilk üç yaşta bebekler, e, motor becerileri, özellikle ince motor becerileri tam olarak gelişmediği için el yerine ortamı, eşyaları ağızlarıyla keşfetmeye çalışırlar.
Hı hı.
Bundan dolayı e, küçük objeler başta olmak üzere birçok şey aslında onlar için risk oluşturabiliyor. Biz bunlara üçlü olarak değerlendirdiğimizde üçgen şeklinde küçük objeler, manyetik küçük objeler, piller ve sıvı kimyasallar olarak adlandırıyoruz.
Hı hı.
Bu üçünü keşfetmeye çalıştıklarında kazaya uğrayabiliyorlar. İşte bu e, bapta onlara çok dikkat etmemiz gerektiğini de özellikle söylüyoruz. Çünkü e, ağızla birlikte aldıklarında hiç bazen ellerinde görmediğimiz bir obje ağızlarında olduğunda fark edilmeyip ilerisi için risk oluşturabiliyor.
Evet. En sık kaza rastlanan ev kazası türleri desem bebeklerde akla neler geliyor? Aileler hangi konularda daha farkında aslında risklerin, hangileri biraz daha geri planda kalıyor?
Şimdi bu ev çarpışmalarında, düşme, yaralanmalarda aileler gerekli tedbirleri alabiliyor.
Evet.
Objelerin e, keskin yüzeylerini törpüleme, oralara yapışkanlar uygulama, cisimlerini, eşyalarını yerlerini değiştirerek kendilerince tedbir alabiliyorlar.
Hı hı.
Bu da güzel bir şey. Ancak farkında olmadığımız, gözden kaçan ama son yıllarda da farkındalığı arttığına sevindiğimiz piller, lityum pillerin yutulması, sivri objelerin, küçük objelerin e, dikkat edilmesi konusunda hala e, bilincin artırılması gerekiyor açıkçası.
Hı hı. Evet. Bizim yapmış olduğumuz bir araştırma da aslında sizin gözlemlerinize benzer bir veriyi işaret ediyor. Evdeki kesilme ya da düşme gibi tehlikelerin birçok ebeveyn daha farkındayken pil yutulması akla çok da gelen bir ihtimal değil. Yaklaşık yüzde dört beş gibi bir farkındalık gözlemliyoruz aslında ailelerde. Peki biraz bu riskten bahsedebilir misiniz? Ee, özellikle düğme pillerin, küçük, e, para boyutundaki pillerin yutulması ile ilgili tehlikeler, olabilecek risklerden konuşabilir miyiz?
Şimdi şöyle söyleyelim, e, aslında e, işin vahameti olay yaşanınca ki boyutunu keşke ailelerin o halini görebilseydi diğer aileler, ebeveynler durumu idrak edebilirlerdi.
Evet, maalesef. Hı hı.
Çünkü örneğin bir lityum pil yutulduğunda bir saat içerisinde ciddi organ yanıklarına sebep olduğunu, organı delip orada kanamalara sebep olabileceğinin farkında değil birçok ebeveyn.
Hı hı.
Bunun da tedbirini almak, bunun ona göre hareket etmek çok önemli. Sadece akut dönem için değil, e, o pil objelerinden özellikle gitmek istiyorum konumuz üzerinde.
Hı hı.
Onların ısırılması. Mesela haberlere de yansıdı.
Hı hı.
Uzun süreli pillerin ısırılmasından kaynaklı ağır metal zehirlenmeleri. Bakın ağır metal zehirlenmeleri içerisinde başı çekenler arasında lityum yine var.
Hı hı.
Kurşun, mangan, civa ve lityum. Piller, pil teknolojisinde hala lityum da yaygın kullanılmakta.
Evet.
Isırılması, yani yutulması dışında bir de ısırılması, küçük de olsa kronik maruziyeti nörobilişsel gelişimi etkilemekte. Bakın yine yapılan çalışmalarda çocuklardaki o pil ısırılmasından kaynaklı en basit örneği vereyim. Ee, üç yaşından büyük çocuklarda bunu özellikle görüyoruz.
Hı hı.
Pil bitip bitmediğini aileden gördüğü şekliyle ısırarak son damladaki pili kullanmaya çalışıyor. Onu aileleri rol olarak gördüğü için, rol model olarak gördüğü için kendisi de uyguluyor. Ve gelen o ağır tat, metalik tat hoşuna gidiyor. Biz normalde şöyle söyleriz, demir replasmanı veririz çocukların gelişiminde.
Evet.
Entelektüel kapasiteyi artırır, bilişsel düzeyi artırır, kan parametrelerini düzeltir. O çok güzel bir şey. Ama kronik sinsi zehirlenmede ise her ağır metal zehir de tehlikelidir. Lityum da bunların başını çeker dediğim gibi. O yüzden objelerin sadece yutulması değil, ısırılması, ağızla temas ettirilmesi, hele hele ki ilk üç yaş dediğimiz kısımda ani bir şekilde yutulması sonucu solunum yoluna kaçarsa, solunumun durması kaynaklı çocuğun kaybedilmesi, sindirim yoluna giderse sindirim yolunda ciddi iç organ yanıklarına sebep olması, bunun sonucunda ciddi ameliyatlar, yoğun bakım takipleri vesaireler gerçekten senaryoyu çok kötü durumlara çekebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden farkındalığın artıp önceden tedbir alınması her zaman istediğimiz bir husus.
Evet hocam, ben yıllardır aslında Duracell Çocuk Güvenliği sayesinde siz gibi kıymetli doktorlarımızla bu konuya dahil olma fırsatı buluyorum.
Sağ olun.
Ve nispeten farkında olduğum bir konu olduğunu düşünsem de sizlerden duyduğum vakaların derinliğiyle aslında çok daha e, kıymetli bir hal alıyor bizim e, bu düğme pillere getirmiş olduğumuz inovasyon. Çünkü dediğiniz gibi maalesef yutulduktan sonraki süreç çok çok zor. Peki bizim bu konudaki inovasyonumuzu e, nasıl değerlendiriyorsunuz? Olası risklerden bahsettik. Bize Duracell olarak aslında düğme pillerimizi özellikle çocukların yutmasını minimuma indirecek çeşitli aksiyonlar almaya çalışıyoruz. İşte paketlerimizi elle açılamaz halde yapıyoruz ve hatta bazen bu bize şikayet olarak gelebiliyor. Paket yapmışsınız, ürünü içinden çıkaramıyoruz diye ama çocukların çıkaramaması için aslında amacımız.
Evet.
Oysa makas yardımı olmadan çıkarılamıyor ama tabii ki bu tek bir etken değil. Siz de bahsettiğiniz bebekler dünyayı ağızlarıyla keşfettikleri bir çağdalar ve birçok pilli cihazda onların erişimine çok kolay ulaşabilecekleri yerde oluyor.
Evet.
Ve cihazın içerisinden de yine maalesef pile ulaşabiliyorlar. Onu orada yutulmayı önlemek için de aslında e, acı tat halkamız var. Öğürme refleksi uyandıran. Tüm bu inovasyonlarla ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Bir doktor gözünden sizin değerlendirmenizi duymak isterim.
Öncelikle şunu söylemekten gurur duyuyorum açıkçası. İkimiz adına da, iki organizasyon adına da hem Avrupa Pediatri Akademisi hem de Duracell İşbirliği ile E, çeşitli e, farkındalık çalışmaları yürüttük.
Evet.
Ve Türkiye olarak da burada başat rolü oynadık. Bu benim için hakikaten bir gurur kaynağı da oldu. Avrupa Pediatri Akademisi'ndeki rolüm gereği e, organizasyonlardaki anlaşmalarda ön ayak olduk. O çalışma kapsamlarını birebir yürüttük, promosyonlarını yaptık ve sağ olun Türkiye'de sizler de sayesinde ilk başta Türkiye'deki farkındalığı arttırıp tüm Avrupa'ya bir ön ayak olmuş olduk. Bu beni ayrıca mutlu etmişti.
Evet.
Şimdi gelirsek e, yaptığımız çalışma ile ilgili hem somut örnek vermiş olalım hem de nasıl bir farkındalık yarattı. E, Duracell'in e, yetkilileri bize geldiğimizde, bizim toplantımızda, yönetim toplantısında bize paketi vermişlerdi, buyurun açın demişlerdi.
Evet.
Teker teker o yönetimdeki arkadaşlar zorlamıştık, zorlamıştık, elle açamamıştık. Sonra makasla bize açtıklarında bu sefer e, tattık. Yani ne tat gelir, hani bitter tadı, acı tat diye. Ya öyle böyle değil. Ağza alıyorsunuz sonra gitmiyor. Yani çocuk o zaman anladık ki evet bu tak diye direkt pilden gelen şey değil. O devamlı olan bir tat olduğu için bir daha çocuk ağzına almayacak diye hemen idrak etmiş olduk biz de. Ve hakikaten biz de birebir deneyimleyince kendim de hastalarıma yeni bir ilaç yazınca, farklı bir ilaç yazınca deneyimlerim. Fark etmez. Hangi ne ilaç olursa olsun bir tadarım.
Evet.
Çocuk nasıl algılayacak diye. Orada da onu o şekilde deneyimleme olmuştu ve anlamıştım ki hakikaten bu çok güzel, pratik bir fikir. Çocuk ağzına aldığında o düğme pili yutmadan önce ağır bir acı tat verdiği için, acı dediğimizde o bizim bir pul biber acımız değil de nasıl diyeyim bitter acısı verdiği için hemen ağzından çıkarıyor ve dilinde o uyuşma devam ettiği için, hissiyat devam ettiği için bir daha ağzına almaya çalışmıyor.
Evet. Evet.
Bu gerçekten pratik zeka ürünü bir şeydi, öyle söyleyeyim.
Evet.
Sonrasında o paketleme ile ilgili vesairesinde biz o kampanyamızı yaptık, etkinliklerimizde, toplantılarımızda, webinarlarımızı düzenledik, e, efendime söyleyeyim portfolyoları yayınladık, broşürler yayınladık. Geri bildirimlerin haddi hesabı yoktu.
Evet.
Bakın şöyle söyleyeyim, en basit örnekten T V kumandalarının paketlenmesi, gerekli riayetin oyuncaklarda yapılması, efendime söyleyeyim ürün alırken pillerin nasıl, nerede, ne şekilde saklanmasına dair o kadar küçük ama etkili yöntemler olduğu anlaşıldı ki aileler tarafından. Bizim sosyal medya hesaplarında çok fazla böyle şekilde olumlu geri dönüşler geldi.
Hocam bu, e, bahsettiğiniz tedbirleri bir tekrar özetlemenizi isteyebilir miyim? Rica edebilir miyim sizden? Yeni izleyicilerimiz olabilir, o iletişimleri kaçırmış olabilirler.
Evet.
Evde ne gibi önlemleri almamız gerekiyor? Hem pilli cihazlar anlamında bahsettiniz zaten, pilleri asla ağzımıza almamalıyız.
Evet.
Aslında bu maalesef geleneksel bilinen yanlışlardan. Bazen anne babalar da buna rol model oluyor ve olmamaları gerekiyor aslında. Risklerinden ve tehlikelerinden bahsettiniz normal pillerimiz için de.
Evet.
Ama bir yandan da bu düğme pillerin yutulma ihtimalini hep aklımızda tutmalı ve tabii ki çocuk güvenliği özelliği olan pillerin tercih edilmesi, e, tavsiye ediyoruz sizin de bahsettiğiniz gibi.
Yeterli.
Ama bunun dışında evde nasıl basit tedbirler alınabilir çocukları bu nispeten de farkında olmadığımız görünmeyen risklerden korumak için?
Şimdi düğmelerin, yani düğme pillerin yutulması olayın bir parçası aslında. Genel konsepte yaklaşırsak her zaman ailelere şu tavsiyede bulunuyorum.
Hı hı.
Ve Avrupa Pediatri Akademisi olarak da bunları biz bir e, algoritma olarak bastık. E, hem e, objelerin yutulması ama düğme pillere ait olan da zaten beraber yürüttüğümüz çalışmalar vardı.
Evet.
Web sitelerimizden bunu bulabilirler. Şimdi genel konsepte şu şekilde özetleyebiliriz. İlki, e, çevreye çocukları korumak açısından çocukların gözleriyle bakın. Bir yetişkin gözüyle değil. Yetişkin gözüyle çocuklar yüksekte gözüküyor. Biz onların seviyesine inip ortamı bir değerlendirmemiz lazım ki tehlikenin farkına varabilelim.
Hı hı.
Bu bir.
Hı hı.
İkincisi, o rutin olarak artık yerleşmiş bir şekilde sivri köşeler, düşme, çarpmalar, camlar vesaire için aldığımız tedbirleri küçümsemeyelim.
Hı hı.
Onlar gerçekten başa bir defa kaza gelir ama o kadar fark yaratır ve korur ki ucuz atlatmışız dersiniz.
Evet.
Onun önüne geçmek için o riayetlere bir defalık değil, her zaman elimizden geldiğince kontrollerini sağlam yapmak lazım. Ve bu çocuk dediğimiz gibi bir dakika değil, yani iki dakika değil, bir dakika değil, on saniye içinde, saniyeler içerisinde gözden kaçırdığınızda bir kazaya bulaşabiliyor. Burada obsesyon yapmak yerine mesela biz ne yaparız?
Evet.
Çocuğu bakıcıya bıraktık, evden çıkmadan önce kontrolleri mesela yapıyoruz. Hayır, çocuğu odaya bırakmadan önce kontrolü yapacağız.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü çocuk odaya geldiğinde kendisi kap diye bir şeyi alır, hiç fark etmezsiniz. Odadan çıkma, çıktıktan sonra değil, çıkmadan odayı çocuğa çok odaya koymadan önce bir ortamı kontrol edeceğiz. Ondan sonra çocuğumuzu ortama bırakacağız.
Hı hı.
Ardından e, odayı terk edeceğiz. Yoksa dediğim gibi ilk etapta çocuk geldiğinde siz çocuğu bırakıyorsunuz. O esnada çocuk bir şeyleri eline alabiliyor, ağzına alabiliyor. Siz etrafı kontrol edip düzenlerken iş işten geçmiş olabilir. Bu da dikkat etmemiz gereken bir başka şey.
Evet.
Gelelim pillere, düğme pillerle ilgili kısımda.
Hı hı.
Pillerle ilgili kısımda çocukların dediğim gibi yutma dışında çiğneme, ısırma, ne bileyim birbirine fırlatmasının önüne geçmek için onların ambalajından çıkarılmasından tutun da kullanıldıkları aletin içinden çıkarılmasını engellemek için güzel bir şekilde bantlayıp kutulamak, ambalajlamak önemli.
Hı hı. Hı hı.
Bunun dışında kullanılmayan pilleri saklayıp usulüne uygun şekilde geri dönüşüme kazandırmak yine önemli. Çünkü piller ortalıkta her zaman geziyor. Pil yeni mi eski mi derken değiştirmiyoruz, kontrol etmiyoruz, pil ölçer yok. Pili atıyoruz bir köşeye lazım olur diye. Çocuk oradan çıkarıyor, diğer oyuncakların arasına katıyor.
Evet.
Bu kalem pil de olabilir, ince pil de olabilir, düğme pil de olabilir. Ama bizim bahsettiğimiz o küçük saatlerin pilleri de olabilir.
Evet.
Oyuncaklarda ki bunlar özellikle yurt dışından gelen belli ülkedeki oyuncaklarda çok daha fazla karşımıza geliyor. Oyuncağı çocuk söktüğünde o küçücük pillerle tak diye yapabiliyor. E şimdi e, Duracell'de olduğu gibi o bitter taste dediğimiz acı tat şeyi yok.
Evet.
E, pakette de çok güzel, yani oyuncağı da çok güzel içine eriştiğinde Dört tane, beş tane o küçük pillerden tak diye elinde olabiliyor. Ve bunun yutulduğunu düşünün.
Evet.
Yutamaz demeyin, çocuklar yapamaz dediğimiz neleri yapıyorlar. Yapamaz dediğimiz neler yapıyor, ne tür vakalar bize geliyor şaşırırsınız.
Evet, evet hocam.
O yüzden eski oyuncakları, eski olsun yeni olsun, onların e, pil düğmesinin olduğu yerleri kontrol etmek, çocuğun el haznelerinin kontrolünü sağlamak yine önem arz ediyor.
Pil haznelerini. Evet.
Bir başka şey ise kesinlikle ama kesinlikle pili tekrar kullanırım deyip ortalıkta bırakmamak. Çünkü bu bir alışkanlık olduğunda, piller ortalıkta gezdiğinde sadece ağza alma veya şeyde çocuklar birbirine fırlatıp yaralaması bile söz konusu olabiliyor.
Hı hı. Evet.
Bunlara kesinlikle dikkat etmemiz gerekiyor. Son olarak da kimyasalları söylemeden geçmeyelim. Bakın sıvı kimyasallar da aynı şekilde. Herkes zanneder ki asidik olanlar e, diğer o bazik olan kimyasallardan daha masum, daha zararlı, çok özür dilerim.
Hı hı. Daha zararlı. Hı hı.
Hayır, asidikler, örnek veriyorum, yemek borusunda ani bir yanık oluşturur, katman ilerlemezken. Bu bazik olanlar derinlere doğru ilerleyip yakar ve çok daha ciddi zararlar verir.
Hı hı.
Bundan dolayı mesela çamaşır suları, e, temizleyiciler, lavabo açıcılar gibi partiküllü olan şeyleri asla ve asla kutularından farklı kutulara yerleştirmiyoruz. Sıvı niyetine, su niyetine çocuk tüketebiliyor. Buna dikkat ediyoruz.
Evet.
Çünkü görüyoruz, kola şişesine sirke konulmuş, çamaşır suyu konulmuş, şeffaf şişe içerisine mavimsi renkteki kimyasal temizleyici ürün konulmuş.
Hı hı.
Hemen çocuğun dikkatini çeker.
Hı hı.
Bunları ambalajından ayırmıyoruz. Çocuğun erişebileceği seviyelerde tutmuyoruz. Muhakkak onların erişemeyeceği yerlerde, korumalı daha yüksek yerlerde yapıyoruz.
Daha yüksek dolaplarda.
Dediğim gibi bunlar başa bir defa gelir. Bir defa gelince de gerçekten o acıları yaşamamak için, ah etmemek için tedbiri önceden almak her zaman çok daha kolay.
Pişmanlık yaşamamak için tedbirlerimizi almamız gerekiyor.
Tabii tabii. Önceden almak çok daha kolaydır.
Evet. Teşekkür ederim hocam genel olarak, e, önlemlerimizle ilgili bilgilendirmeniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Son bir soru sormak istiyorum. E, Avrupa Pediatri Akademisi ile Duracell'in işbirliği yıllardır devam eden bir işbirliği ve biz hem pil teknolojimizde yapmış olduğumuz inovasyonlarla bebekleri korumaya çalışıyoruz ama bir yandan da bakım verenleri, ebeveynleri bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Bu konuda, e, işe de aslında uzmanlarla, sizin gibi, e, sevgili doktorlarımızla başlıyoruz. Bu tarz işbirliklerini ve ailelerde yarattığı etkiyi nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi e, projede dediğim gibi biz Avrupa'daki yaptığımız anlaşmayı Duracell ve Avrupa Pediatri Akademisi'nin e, öncül çalışmasını Türkiye'de sizlerle gerçekleştirdik. Ve Türkiye'deki yaptığımız projeler örnek alınıp Avrupa'nın birçok farklı ülkesinde e, tekrarı yapıldı.
Hı hı.
Ve biz bunları harmanlayıp feedbackleri değerlendirip e, hatta yazılı e, makale olarak da bastık. Aile geri dönüşlerini, istatistikler çalışmalarını yaparak bir e, kalıcı olması babında makalede, saygın dergilerde bunları da yayımladık.
Hı hı.
Şimdi şunu söylemek lazım, e, sadece aileler değil, e, sağlık çalışanları olarak bizleri de, hekimler olarak özellikle bizleri de belli noktada rutin bir şekilde o frekansa eşlik Eksik etmeden uyarmak lazım.
Evet.
Update etmek lazım, bilgileri güncellemek lazım. Örneğin sizlerle yapmış olduğumuz webinarlarda e, sağlık çalışanlarına, doktorlara yönelik, çocuk hekimlerine yönelik, acil hekimlerine yönelik bilgilendirme olmuştu.
Evet.
Alanında uzman, e, gerçekten günceli takip eden hocalarımız güncel bilgilerini çok efektif bir şekilde paylaşmışlardı ve farkındalığı artırması açısından çeşitli küçük yarışmalar da düzenlemiştik.
Hı hı.
Ve bu serileri diğer ülkeler de aynı şekilde yaptı. Bunlara devam etmemiz lazım. Çünkü e, hem aileler olarak hem e, bu işin üretiminde yer alan, sahasında yer alan sizler olarak hem de hekim olarak bizler hepimiz bir parça olarak çocuk sağlığını bir araya, bir araya geldiğimiz vakit çocuk sağlığında istediğimiz düzeye ulaşabiliriz.
Hı hı. Evet.
Bir ayak eksik kaldı mı istediğimiz seviyeye ulaşamayacağımıza eminim. O yüzden aileler e, ve tabii ki sizler ve hekim olarak bizler üçümüz bir arada hareket ederek bu farkındalığı olabildiğince güncel tutup artırmaya çalışmalıyız.
Teşekkür ederim hocam paylaşım için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Eklemek istediğiniz bir kısım var mıdır?
Ben e, tekrardan Duracell ekibine, e, Avrupa Pediatri Akademisi'nde bu çalışmalara katkı sunmuşlara e, ve bu bilinç düzeyinde paylaşımları görüyorum ailelerde. Onlara da ekstra teşekkür ediyorum. Çünkü kendi deneyimledikleri veyahut farkındalığını artırdıkları düşündükleri hususu sosyal medyada paylaşıyorlar. Bu da benim için çok güzel oluyor.
Doğru.
E, umarım daha da güzel bir etkileşim sağlayacağız. E, bunu toplumda olabildiğince yaymış olacağız.
Evet. Evet.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam. Başta da konuştuğumuz gibi e, farkındalık arttırmaya hepimizin ihtiyacı var. Dolayısıyla hem ailelerimizin hem siz doktorlarımızın bu konudaki bize gösterdiği destekler de bizim için çok kıymetli. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Duratalks'un bu bölümünde Süleyman Hocam'la birlikte evde bebek güvenliği ve ev kazalarının önlenmesini konuştuk. Hem pilli cihazlar hem de evde bizi bekleyen diğer tehlikelerle ilgili farkındalığımızı arttırmaya çalıştık. Sonraki bölümde görüşmek üzere.